Arkadaşlar merhabalar. Bakar mısınız ya? Benim daha bir hafta önceki sapasağlam kaktüsüm bu hale geldi. Çok üzüldüm ya. Ne olmuş olabilir ki ya? Çürümeye başladı. Ben onun yerini değiştirmiştim. Yerini değiştirdim diye mi böyle oldu? İlk defa bir kaktüsüm böyle çürüyor. Hiç şahit olmadım. Çok üzgünüm ya, gerçekten ya. Şöyle yakından başka bir şey olabilir diye düşünüyorum. Fakat mümkün değil, başka bir şey değil, çürüme. Yani arkadaşlar ya, başka bir şey olamaz yani. Çürüme. Şöyle bir keseyim. Dikenleri hala çok sağlam. Vallahi kesiyorum. Ne olacak hiç bilmiyorum arkadaşlar. Zor da kesiliyor. Çok çok sağlam ve dayanıklı bir kaktüs ya. Gerçekten içi de sert. Bıçak kaldı. Bakar mısınız? Çok değişik. Kökleri de var. Bir sürü kökü var. Hiç anlayamadım ya. Arkadaşlar, ilk defa bir kaktüsü böyle çürütüyorum. Şoktayım şu anda. Çok da sert. İçi bayağı sert.